Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çekilişin kazanılan Robux'unu vereceğiz. Talha kazanmış biliyorsunuz. O da çekilişi yani arkadaşına vermeyi tercih etti. Kuzeni yani hiç Robux yokmuş. Ben de tamam dedim. 0 Robux var şu anda. Birazdan 50 Robux vereceğiz. Grubu falan linkini her şeyini attık. 52 Robux'umuz var. 50'sini vereceğiz. Şimdi sen hazır mısın? Discord'dan yaz. Hazır mısın? Tamam. Atıyorum. Hay anasını. Ya şey. Şimdi Roblox profil adın GR'ye keskin. Tamam. Buradan 50 Robux'u görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda 50 Robux önümde duruyor. Bastım. GR'yi keskin. Değil mi? Bir daha bakayım. Ben hani sen görmüyorsun da videoda göreceksin. Şimdi Roblox profilin yapışık birlikte GR'ye keskin değil mi? GR'ye keskin aynen. Ok diyorum. Aynen gördüm. Arkadaşlar görüyorsun 50 Robux'u. Şu an biraz videoyu sen kendin de izlersin sonra. Ok diyorum ve direkt atılıyor. Atıldı arkadaşlar, şu anda 50 Robux'u atmış bulunmaktayız. Hayırlı olsun, güle güle harca. Şimdi sayfanı yeniler misin? Ha, o hadi. Tam yenileniyor. Şimdi 50 Robux olacak. Ve aha. Birazdan 50 Robux'u çıkacak arkadaşlar. Aa, bakın gördüğünüz gibi 50 Robux birazdan çıktı. Hayırlı olsun. Bir şey değil, bana teşekkür etme aslında. Kuzeyine teşekkür et. Bir şey değil, güle güle harca. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim, güle güle harca. Peki, teşekkürler. Görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni çekilişler bayağı bir olacak. Bu kadar da videomuz. İyi günler.